Patern tanımlayarak kıyafetime kumaş giydirmek istiyorum. Bunun için Open yöntemiyle hangi kumaşı istiyorsam bunu çağırmam gerekiyor. Ben şu an bluz için şu kumaşı uygun gördüm. Open'la bunu açayım. Bir de aynı şekilde yine Open yöntemiyle gömlek için uygun gördüğüm şu kumaşı seçmek istiyorum. Bunları tanımlayabilmek için Edit kısmına geliyorum ve Define Pattern diyorum. Burada bluz kumaş yazıyor olması yeterli. Alternatif bir şey de yazabilirim, değiştirebilirim. Aynı şekilde gömlek kumaşa geliyorum, Edit diyorum, Define Pattern diyorum ve OK. Burada kendi çalışma alanıma geliyorum. Şuradan gömleğin bir gözünü kapatayım ve bluza tanımladığım paterni giydireyim. Bluza geliyorum. Magic Wand Tool'la. Magic Wand Tool bu anlamda çok güzel iş görüyor. Çoklu seçimi olduğuna dikkat ediyorum. Siyah beyaz bir şeyi çok rahat seçiyor. Şurada eğer bu çizgiler sizi rahatsız ediyorsa onları da tıklayarak seçebilirsiniz. Ben şimdi bir bakacağım beni rahatsız ediyor mu etmiyor mu? Bu noktada Layer panelimdeki Adjustment ikonuma tıklıyorum. Üstten üçüncü Pattern seçeneğine geliyorum. Mesela açık renk olduğu için çok fark edilmeyebilir. Ama şu an siyah da çirkin görünüyor. O yüzden hiç böyle uğraşmayıp buraları da seçmek istiyorum. Tekrar Adjustment ikonuma geldim. Üstten üçüncü Pattern seçeneğine tıkladım. Bu şu an Photoshop'ta var olan bir patern. O yüzden bununla uğraşmıyorum. Benimki aşağıda. Tıkladım ve burada görüyorum kendisini. Boyutu biraz önce pantolonda olduğu gibi değişkenlik gösteremez. Yani bu bir doku çünkü. Bunun dokusunun boyutunun eşit olması lazım. Var olabilen bir doku olması gerekiyor. Ve okey dedim. Buradan yönünü de değiştirebiliyorum. Doku yönünü de tabii ki dikişe göre kullanmanız gerekiyor. Ve okey dedim. Bu benim bluzum. Şimdi gömleğe tanımladığıma geleyim. Gömleğe tıkladım. Yine Magic'teyim. Burada birazcık uğraşacağız. Birazcık opasitesi, çözünürlüğü de kötü olduğu için opasitesi değil, yanlış söyledim. Çözünürlüğü de kötü olduğu için seçerken biraz uğraştırıyor. Şurayı da seçiyorum.
Şurada dikişten kaynaklı yaka detayları rahatsız etmezse öyle bırakacağım. Seçmekle uğraşmayacağım. Eğer problem çıkartırsa, rahatsız ederse o noktada seçmek için uğraşırız. Şimdi yine Layer panelimdeki Adjustment ikonuma geldim. Üstten üçüncü pattern'ı seçtim. Arka kısmını seçmemişiz. Pardon. Hemen tıkladım. Pattern ve şunu seçiyorum. Şimdi normalde çok açık renk olduğu için seçtiğim kumaş bir sıkıntı yaratmadı ama bakın şöyle aslında beyazlıkları rahatsız ediyor. Onu eğer ona göre bir kumaş seçtiyseniz sorun değil. Çünkü çok dikkat edilemiyor uzak olduğu için. Ama bu haliyle sorun değil. Şimdi şöyle tatlı, çiçekli bir gömlek olsun istiyorum. Peki gömleğim transparan olsun isteseydim ne yapmam gerekirdi? Bunun için şöyle bir yol var. Buradaki gömlek kısmında buraları seçip zemini beyaz olduğu için opasitesini düşürdüğüm takdirde sadece daha soft tonlarda bir şey görünür. Ama ben öyle görünmesini istemiyorum. Bu arada pardon, önce bundan bir kopya alayım. Çünkü belki beğenmeyeceğim. Seçiyorum. Mümkün olduğunca düzgün seçmeye çalışıyorum. Ama Photoshop'un piksel tabanlı bir program olduğunu unutmuyorum. Çözünürlük bu anlamda önemli. Daha güzel bir görsel seçmiş olsaydım daha derli toplu bir seçim yapabilirdik. Şimdi ben buraları siliyorum, beyaz kısmını. Ve Ctrl D ile seçimden çıktığımda burada tanımladığım desenime gelip bunun opasitesini düşürürsem bu böylelikle artık transparan bir gömlek olur. Ve tanımlanmış paternimizi de bu şekilde görebiliriz. Şunu da şöyle aşağıya taşıyayım. Belki bir şey için kullanırım.